Şimdi çocuklar sağ olun. Bakınız her yerde çok güzel bir geliş var. Akşam biz Bursa'daydık. Bursa Meltem Koleji'nin mezuniyet gecesi vardı. Çok mutlu oldum. Salon tıklım tıklım veli doluydu. Sanki hepsi Haydar Hoca'nın partisinde sıralanmış, 100 üzerinden 100 puan almış, o şekilde bize sahip çıkıyorlardı ve çıktılar. Biz nerede 2002 yılında böyle bir okul, böyle bir kadro mümkün değil. Şimdi geliyoruz, İstanbul'da kaç tane program yaptık. Erkekler bir taraftan, hanım kızlarımız bir taraftan, hanımlar bir taraftan. Salonlar tıklım tıklım doldu, boşaldı, doldu, boşaldı. Biz böyle programları etraf vilayetlerden bir sürü araba getirerek, insan getirerek yapabiliyorduk. Yani çocuklar, yani bunlar istemese de biz geliyoruz. Geliyoruz biz. İnanın öyle. Sonra bize marjinal parti diyorlar. Baba baba serserilere bak. Marjinal ne demek? Az. Azmışız biz. Ya şu anda Türkiye 80 milyon mu? 80 milyon. 50 tane Türkiye Haydar Hoca'nın düzenini uyguluyor. 8 5'in 40, 4 milyar değil mi? 80 milyon. Yani 50 Türkiye'yi çarp, Haydar Hoca'nın sistemini dünya uyguluyor. 4 milyar insan benim sistemi uyguluyor. Ben marjinal, bunlar çoğunluk. Bunlar hesapta bilmiyor kızım. Vallahi bunlar iyice şaşırtmış. Eğer bunları sürmek için bir tımarhane Merih'te yapılsaydı doğrudan buradan oraya gönderirdik. Ancak orada ıslah olurlar. Bize oy vermeyenler ayıksınlar, istiğfar etsinler, koşa koşa saflarınıza gelsinler ve bundan sonra da iyi çalışsınlar. 1500 lira maaş vereceğiz hocam, çok iyi bilirsiniz. Ben çıkıyorum şimdi kürsüye diyelim, sahneye. 1-1,5 metre biraz yüksek tabii. Onlar aşağıda oturuyor. 5000 Türk lirası size maaş vereceğim, haberiniz var mı? Sırıtıyorlar para alanlar, belli bunlar şimdi. Şöyle orada şurada şunun yanında olsam da bir tane okkalı buna kaptırsam.
Bakın sizin alacağınız 5000 Türk lirasını işçi olarak, memur olarak bu hainler engelledi. Vallahi de öyle, billahi de. Çocuklar, ben size şunu söylüyorum. Ben 5000 Türk lirası değil. Siz isterseniz ilk seçimde hem vallahi hem billahi Kur'an'ı getirin, elle basayım. 10.000 Türk lirası asgari ücret veririm ben. Bunlar kim ya? Bunlar nedirler? Bunlar Elif'i görseler sorsan nedir? Mertek der sana. Bu kafada adamlar ülkeyi idare edecek. Hiçbiri ekonomiyi bilmiyor. Hiçbiri tarım politikasını bilmiyor. Hayvancılığı bilmiyor. Madenciliği bilmiyor. Sanayi bilmiyor. Para politikasını bilmiyor. İç işlerini bilmiyor. Biliyorlar mı? Dış işlerini bilmiyor. Bu adamlara siz Türkiye'ye teslim ediyorsunuz. Yazık, günah değil mi? Ondan sonra aç susuz perişan, sefil vaziyette dolaşıyoruz. Yazık, günah değil mi? Şimdi açlığa, kıtlığa, yokluğa son diyor musunuz? Evet. Ev hanımları, seçimi siz alacaksınız. Ben 1500 Türk lirası ev hanımına maaş vereceğim. Anlıyor musunuz beni? 1500 Türk lira. Niye çalışmadınız o zaman? Söyleyin bana. Niye çalışmadınız? Senin çalışman yetmiyor. Her biriniz sizin gibi olacak. Çocuklar dinliyor musunuz beni? Her biriniz çalışacaksınız. Bana söz veriyor musunuz? Tamam, bu işi yap. Size, onlar sizi gördü mü korkudan evlerine kaçacaklar. Fazla konuşmayayım. Anlaştık mı? Şimdi gene bir şey söyleyecektim ama unuttum. Yakında gene bir şey yaptılar mı? Kalkıyorlar, vekilleri içeri atıyorlar. Ya kardeşim, hukuk hukuk da demokrasi, insan hakkı diye bir şey var. Bu adama 50 bin, 60 bin insan oy vermiş. Lütfen bunu düşün ya. Mahkeme kararı doğru. Sen talimat verirsen mahkemede onu yerine getirir. Ben şahsen bunların adına ülkenin geldiği bu duruma üzülüyorum. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bunların kötü olmasından elimizde bir şey geçmiyor ve geçmez. Şimdi dua edelim. Bu gece mübarek bir gece. İftarı yaptık. Allah bunları has adam etsin de milleti beladan, musibetten korusun. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.